Arkadaşlar herkese merhabalar diliyorum. Umarım herkesin keyfi yerindedir. Python ile veri analizi eğitimimize kaldığımız yerden tüm hızımızla devam ediyoruz. Artık korelasyon nedir? İşte kovaryans nedir? Kovaryans ve korelasyon arasındaki ilişki nedir? Bir önceki videoda anlatmış olduğum doğrusallık nedir? Bu tarz yapıları öğrendik. Peki artık nereye geldik? Korelasyon yapısının istatistiki olarak test edilmesine geldik. Yani hipotez testi aşamasına geldik. Peki hipotez testleri diğer önceki yaptığımız hipotez testleri yapılarıyla aynı olmakla birlikte kendi içerisinde bazı varsayımlara uyduğunda parametrik, o varsayımlara uymadığında da non-parametrik test yapısını kullanıyorduk ki korelasyonda da yine aynı mantık çerçevesinde ilerlemeye çalışacağız arkadaşlar. Korelasyonun eğer bir parametrik testini kullanmak istiyor isek bu testimizin adı arkadaşlar Pearson'ın korelasyon testi ismini alıyor. Peki nedir bu Pearson'ın korelasyon testi, nasıl kullanılıyor? Buna isterseniz birlikte bakmaya çalışalım. Şimdi öncelikle bu bir parametrik bir test. Parametrik bir test olmasından dolayı bazı varsayımları olması gerekiyor. Peki yazalım varsayımlarını. İlk varsayım olarak arkadaşlar değişkenler, yani x ve y değişkeni arasında bir ilişki hipotezi yapıyorsak, korelasyon bulmaya çalışıyorsak iki değişkenin de sürekli olması gerekiyor. Sürekli değişken yapısında olması gerekiyor. İkinci varsayımımız iki değişkeninde eğer gözlem sayımız yeterince yüksekse tabii ki merkezi limit teoremine atıfta bulunabiliyoruz. Ancak sayımız küçük ise de normallik gösterdiğini test etmemiz gerekiyor arkadaşlar. Şöyle normallik yazalım. Üçüncü ve son varsayım yapısı da arkadaşlar x ve y arasında doğrusallık olması gerekiyor. Doğrusallık olması gerekiyor. Zaten genel itibariyle eğer bir korelasyon testi yapıyorsanız Pearson'ın, bunun sonucunda eğer ilişki var ise zaten yorum kısmında doğrusal bir ilişkiden bahsediliyor şeklinde yorumlamanız gerekiyor. Yani o doğrusallığı belirtmeniz gerekiyor ki bu doğrusallık yapısı ilerledikçe tam böyle kafamıza dank edecek. Ondan şüpheniz olmasın. Özellikle doğrusal regresyon modellerinde vesaire girdiğimizde daha net bir şekilde anlaşılacak. Peki.
3 tane varsayım. Hipotezleri nasıl oluşturuluyor ona bakalım. Şimdi H0 hipotezine bir P değeri. Bu korelasyon katsayısı olarak düşünebilirsiniz. Bu eşittir 0. Bu ne demek arkadaşlar? Katsayının 0 olması iki değişken arasında herhangi bir ilişkinin var olmadığını söyler. İlişki yok. H1 hipotezi ise arkadaşlar bu katsayının sıfırdan farklı olduğunu, yani istatistiki olarak X ve Y eğer isimleri o ise X ve Y arasında ilişki vardır şeklinde bir hipotez yapısı kurulabiliyor arkadaşlar. Ve bizler testimizin P değerine göre bu hipotezler hakkında reddedip reddetmeyeceğimiz durumunu, yani H0 hipotezini reddedip reddetmeyeceğimiz durumunu ortaya çıkartmış oluyoruz. Şimdi basit bir örnek yapalım. Hem de Python'da bunlar nasıl yapılıyor onu da görmüş oluruz arkadaşlar. Şöyle bir veri setimiz var. Bunlar solda arkadaşlar. Toplamda kaç tane? 12 tane verimiz olduğunu düşünelim. 12 tane verimiz var. Bunlardan sıcaklık ve dondurma satış adet olarak rakamları. Şimdi mesela bir dondurma firmanız var veya işte dondurma üzerine yaptığınız bir iş var. Havanın sıcaklık derecelerine göre böyle verilerinizi tutuyorsunuz. Sıcaklık ve dondurma satış adetleri arasında bir ilişki var mı diye yola çıkarak bunun istatistiki olarak sonucuna varmaya ilerliyorsunuz. X ve Y gibi düşünün bunlar. İki tane değişken yapısı. Öncelikle bunları bir okutalım Python arkadaşlar. Import pandas as pd dedik. Veri diyorum. Pd.read alt tire excel. Hemen gidiyorum dosyamın içerisine. Şöyle özellikler. Şurayı kopyaladım. Şöyle geldim yapıştırdım. Örnek nokta xlsx uzantısında yazıyorum. Print veri diyelim. Veri setimizi bir okuyalım bakalım. Herhangi bir sıkıntımız var mı? Okusun. Toplamda 12 tane veri. Sıcaklık ve dondurma satış isimli iki tane değişkenim var. Peki artık varsayımları test edebiliriz. İlk varsayımım sürekli bir değişken yapısı olmasıydı. Bakıyorum her ikisi de sürekli bir değişken yapısı arkadaşlar. Herhangi bir sıralama vesaire yok. Gruplama yapısı yok. Peki ikinci varsayım ne diyorduk? Tekrar dönelim. Normallik varsayımı. Şimdi veri setim çok olsaydı adet olarak normallik varsayımı olmasa bile, yani testi geçemezsek bile yine çok fazla gözlemden dolayı merkezi limit teorem yapısına göre normal olarak kabul edebilirdik. Ama elimde veri setim biraz az. O yüzden her bir değişken için bir normallik testi yapalım isterseniz.
Şuradan geldim, import Pingouin kütüphanesini buradan alıyorum. As pg dedim. Normallik eşittir pg nokta normality diyelim. Datayı direkt gönderirim. Zaten iki tane sütun var. Direkt kendisi iki sütun başlığını da okuyarak normalliği test etsin. Çalıştıralım bakalım nasıl bir sonuç ortaya çıkacak arkadaşlar. <coughs> Çalıştırsın. Bakıyorum iki değerde 0.05 değerinden büyük değerler. Yani H0 hipotezini reddedemiyorum. Hem sıcaklığın hem de dondurma satışının normal bir dağılım gösterdiğini görebiliyoruz. İkinci varsayımımızı da artık kabul ettiğimize göre doğrusallık dediğimiz varsayım yapısına biraz bakalım isterseniz. Şimdi doğrusallık yapısında arkadaşlar şurayı açalım isterseniz. İki değişken arasında aslında bağımlı ve bağımsızlık yapılarını iyi kurmamız gerekiyor. Şimdi bu ne demek? Şimdi mantık çerçevesinde bakarsak arkadaşlar, dondurma satışları değiştikçe havanın sıcaklığı mı değişir yoksa sıcaklık değiştikçe mi dondurmanın satışı değişir? Yani iki değişkenin hangisinin hangisini etkilediği üzerine bir kurgu yapmaya çalışıyoruz mantık çerçevesi içerisinde. Şimdi mantıklı olarak dondurma satışı sıcaklığı belirleyemez. Yani fiziki olarak da belirleyemez. Sen dondurmayı fazla sattın diye havanın sıcaklığı değişmez. Ama sıcaklık, yani senin elinde olmayan bir parametre değiştiğinde dondurma satışına olan etkisi üzerine kafa yoracağımız için ilişkiyi bu yönde kurmamız gerekiyor. Bağımlı ve bağımsız değişken yapısını da bu noktada oluşturmamız gerekiyor. Şimdi model yapımız neydi bizim arkadaşlar? Şöyle geldim. Doğrusal model yapımız y eşittir b artı mx. Aslında buradaki y bizim bağımlı değişkenimiz. Bağımlı değişken. Buradaki x bağımsız değişken. Bağımsız değişken. M zaten eğim katsayısıydı. B de zaten sabit sayıydı. Şu B ile M'i şimdilik dursun. Yani çok derinlemesine girmeyeceğiz. O regresyonun konusu. Burada önemli olan iki değişkenin hangisinin bağımlı hangisinin bağımsız olduğunu. Şimdi o zaman kendi örneğimize dönersek arkadaşlar, ben x değerini sıcaklık olarak alırım ki bu dondurma satışına etki etsin. Yani dondurma satışları ilişkiyi açıklıyoruz yani.
Sonuçta sıcaklık dondurma satışının sonucunu belirleyecek. Böyle düşünün. Yani buradaki gibi. Burada nasıl X, Y'nin sonucunu belirleyecekse sonuçta bir katsayı o da X sayısı içerisinde. X değiştikçe Y'nin değeri de değişecek. Şimdi bu durumda kendi örneğimize baktığımızda sıcaklık aslında X. Bu değiştikçe sonuç olan Y'ye, yani dondurma satış rakamlarına etkisi üzerine bir mantık kurduğumuzda ikisi arasındaki ilişkiyi bu şekilde kurmamız gerekiyor. Peki doğrusallık yapısına bakacaktık değil mi? Şurayı bir silelim. Şimdi doğrusallık için arkadaşlar grafik üzerinden bakılır doğrusallık yapısına. Import dedikten sonra bir matplotlib alalım. Matplotlib nokta pyplot as plt dedik. Bir de import seaborn alalım arkadaşlar. As sciences. Peki. Çizmeye çalışalım. Sciences nokta dedikten sonra scatter plot, yani yayılım, böyle noktalar vardı ya hani sizlere gösterdim. O yapı ortaya çıkacak. Bakın. Şimdi scatter plot'u arkadaşlar öncelikle x değerini göndermem gerekiyor. X değeri neydi? Benim sıcaklık. Burayı gönderdik. Virgül. Sonra bir y değeri göndermem gerekiyor bağımlı değişken olarak. Bu neydi? Dondurma satış başlığı. Üçüncü de datayı göndermem gerekiyor. Bu da yukarıdaki veri setim. Peki. Plt nokta show diyelim. Şöyle. Çalıştıralım bakalım nasıl bir grafik karşımıza çıkacak arkadaşlar. Doğrusallık olan bir grafik mi? Bir bakalım birlikte scatter plot yapısıyla. Çalıştırsın. Bakın arkadaşlar, noktalar bu şekilde görüyorsunuz. Aşağı tarafta sıcaklık, sol tarafta dondurma satışı. Yani sıcaklık yükseldikçe dondurma satışının yükselmesi aslında bizim beklediğimiz ve istatistiki olarak göstermek istediğimiz. Şimdi bu noktalardan arkadaşlar şöyle bir doğru çizdiğimizi düşünürsek aslında ilişkinin doğrusal bir yapıda, yani doğrusallığın var olduğu ile ilgili fikir sahibi olabiliriz. Tabii bunu daha net bir şekilde çizgili halde de görebiliriz arkadaşlar. Onun yerine scatter plot yerine arkadaşlar şurayı siliyorum. Lmplot isimli bir yapı oluşturuyorum. Burada da fazladan bir tane, bize fazladan gelecek bir değer var. Buna g değeri diyoruz arkadaşlar. Buna none diyelim. Bunun ne olduğunu sonra anlatırım.
Aynı mantık. X'e bizim bağımsız değişkenimizi, Y'ye bağımlı değişkenimizi, datayı gönderiyorum ve en sonunda C yani o bir aralık kendisine belirliyor. O önemli değil şimdilik, none olarak dönsün. Şimdi tekrar bir daha çalıştıralım. Biraz önceki noktalama olarak gördüğümüz alanı bir de doğrusal çizgiyle birlikte görelim arkadaşlar. Bakın genel itibariyle sayılar çizgi etrafında dolanmaya başlıyor. Biz bu şekilde mesela aykırı gözlem değerlerini tespit edeceğiz ilerleyen süreçlerde bu scatter yapısıyla. Şimdi bakın doğrusal bir artış. Sonuçta örneğin buraya geldiğimde sıcaklık burası ise buraya karşılık gelen dondurma satış adeti. Sıcaklık artıyor, dondurma satışı artıyor. İşte sıcaklık artıyor, yine dondurma satış adeti artıyor. Yani aslında beklediğim doğrusallığı burada görebiliyorum arkadaşlar. Yani doğru düz bir çizgi. Bu tabii ki ters bir ilişkide de doğrusallık olabilir. Şöyle ters bir çizgi de olabilir. Bu durumda işte ters negatif bir ilişkiden bahsediyor olabiliriz ama bu durumda zaten bir doğrusal ilişkinin varlığı hakkında bize bilgi sahibi veriyor. Diyor ki sıcaklıkla dondurma satış arasında bir ilişki grafiksel olarak gözüküyor. Yani bir doğrusallık var sonuçta ve sıcaklık arttıkça da dondurma satışı artıyor. Ama sen yine de diyor bir hipotez testini yap. Bu ilişkinin yönünü ve gücünü net bir şekilde gör ve istatistiki olarak anlamlı mı ona bir bak diyor. Doğrusallık varsayımın geçerli diyor. Yani sen buna artık test yapabilirsin. Peki Pearson'ın korelasyon testi nasıl yapılıyor? Burayı kapattık. Artık şu PLT show'u da tekrar göstermesine gerek yok. Korelasyon diyorum arkadaşlar. Bir değişken oluşturdum. Devam ediyorum. Pg nokta cor şeklinde bir fonksiyonla çalışıyoruz. Pingouin kütüphanesi üzerinden korelasyonu hesaplayabilmek için. Şimdi bize bir x bir de y istiyor. Ancak veri setini istemediği için, yani önceki şu hani biz burada ne yaptık? Bağımsız ve bağımlı değişkenleri verdik. Üzerine bir de datayı verdik. Gitti bu veri içerisinde sıcaklık ve dondurma satışını buldu. Cor fonksiyonu bunu yapamadığı için arkadaşlar ben veri seti içerisinden direkt belirtmem gerekiyor. Şöyle mesela sıcaklık diyorum. Daha sonra veri buradan dondurma satış diyorum. Dondurma satış. Yani datayı vermediğim için, benden datayı istemediği için datayı bu şekilde göstermem gerekiyor. Listelenmiş biçimde. Mesela ya şunları da yazmasak olur ama yine de yazalım. Şu X ve Y olduğunu belirtelim buraya.
Ve bunun dışında arkadaşlar metot dediğimiz bir yapı. Metodu da hangi metodu kullanıyoruz? Pearson'ın korelasyon testini kullandığımız için arkadaşlar Pearson olarak buraya yazıyoruz. Çünkü farklı korelasyon yapılarını da göreceğiz birlikte. İşte non-parametrik gibi, oradaki test karşılığı gibi yapıları göreceğiz. Metodu da burada belirtelim. Pearson'ın korelasyon testini görmemiz gerekiyor. Şimdi geldim, artık korelasyonu oluşturduk ve testini yapalım arkadaşlar. Bakalım nasıl bir sonuçla karşı karşıya kalacağız. Şimdi korelasyon sonuçları arkadaşlar bizlere bazı sayılar verecek. Öncelikle 12 tane datayla çalıştığımızı söylüyor. Daha sonra şuradaki küçük r dediğimiz yapı bizim korelasyon katsayımız. Yani diyor ki aralarındaki ilişki 0.95, yani %95'lik bir ilişki var. Şimdi %95'lik ilişki nedir aslında? Çok güçlü bir pozitif ilişkiden bahsettiğini söylüyor. Çünkü bir kere işaretimiz artı. Artı olunca ikisinin de aslında aynı yönde hareket ettiğini, yani pozitif bir ilişkide olduğunu buluyoruz. Ve bunun katsayı değeri 0.95 ise, ki bu çok güçlü bir değerdir. Bu değere göre arkadaşlar güçlü pozitif bir korelasyondan bahsettiğimizi görebiliyoruz. Bunun dışında bakacağımız diğer değer ise arkadaşlar p-value değeri, yani p değeri. Bu da 0.00 şeklinde, yani 0.05'ten küçük bir değer olduğu için hipotez testinde H0 reddedilir deriz. H0 red deriz arkadaşlar. Yani bu iki değişken arasında, yani sıcaklık ve dondurma satışı arasındaki doğrusal ilişki güçlü, pozitif ve istatistiki olarak anlamlı bir ilişkidir. Bakın burada da ilişki vardır şeklinde, yani ilişki yoktur hipotezi olan H0 hipotezini reddediyoruz. Neden? Çünkü P değerimiz çok küçük, yani 0.05'ten küçük bir değer olduğundan dolayı bu şekilde hesap yapabiliyoruz arkadaşlar. İşte korelasyon basit bir şekilde bu şekilde ortaya çıkıyor arkadaşlar. Yani eğer biz bir parametrik test yapıyorsak genellikle Pearson'ın korelasyon testi aşamasını uygularız. Pearson'ın testi ise arkadaşlar Python'da bu şekilde kontrol ediliyor ve sonuçları da aşağıda görmüş olduğunuz gibi çıkıyor arkadaşlar. Yine Excel üzerinde de istatistiki olarak değil de direkt katsayı mesela böyle bakabilirsiniz. İki değişken arasındaki korelasyon katsayısını.
Yazdığınız zaman bakın 0.957. Biz ne bulmuştuk? 0.957. Aslında arka planda yine Pearson'ın korelasyon katsayısını çalıştırıyor Excel'de. Bu şekilde de yine katsayıya bakabilirsiniz. Ama tabii ki önemli olan istatistiki olarak anlamlılık arkadaşlar. Yani bu ilişkinin hipotez testine göre şans eseri mi ortaya çıkıyor ya da başka bir nedensellik ilişkisi daha kurabiliyor muyuz? Bunun yolunu açan bir yapı aslında bu şekilde çalışıyor arkadaşlar. Fazla uzatmayalım. Tek bir örnek yeterli. Çünkü korelasyonla ilgili farklı örnekler çözmeye çalışacağım ama konuyu bir bitirelim ondan sonra diye düşünüyorum. O zaman bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle diyeyim efendim. Hoşça kalın.